Merhabalar. Bugün sizlerle karşılaştığımız travmatik yaşam olaylarının olumsuz sonuçlarından bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda travma ile karşılaştığımızda sadece olumsuz tepkiler vermediğimizi, insanın travma karşısında dayanıklılık da gösterdiğini paylaşmıştık. Çünkü ilk insandan beri insanoğlu savaşlar, deprem, sel, afet gibi olaylarla defalarca karşılaşmıştır ve bunların sonuçlarıyla yüzleşmiştir. Bundan dolayı bir baş edebilme, olumlu bir şekilde baş edebilme kapasitesine önceki videomuzda işaret etmiştik. Şimdi maruz kalınan travmatik yaşam olaylarının insan hayatında ne gibi olumsuz etkileri var? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Travmatik olaylar dediğimizde daha önceden de bahsettiğimiz gibi doğal afetler, sel, yangın gibi olaylar ya da savaş, taciz, tecavüz gibi ya da trafik kazaları gibi yaşam olayları aklımıza gelmektedir. Bu olayları travmatize olan kişi, bu olaylarla karşılaşan kişi bunu yoğun yaşadığında, daha çok kendisine yönelik algıladığında daha çok travmatize olabilmektedir. Neden bahsediyoruz? Örneğin travmayla karşılaştığımızda bir kişi bizatihi kendi yaşarsa travmatik olayı ya da böyle uzun süreli kronik bir şekilde travmatik olaya maruz kalırsa travmayla daha çok baş edememeye başlar. Ve bunun sonucunda depresyon, anksiyete ve travma sonrası stres bozukluğu gibi klinik tablolarla karşılaşabilmekteyiz. Bugün daha özellikle bu anlamda travma sonrası stres bozukluğu kavramından bahsedeceğiz. Nedir travma sonrası stres bozukluğu? Bir kişinin travmaya maruz kalması sonrasında özellikle travma eksenli yaşadığı bir patolojidir. Aslında buradaki temel konu, bir kişi travmayı yaşadığında bunu zihninde depolar ve neredeyse bu belleğinin çok önemli bir kısmını ele geçirir. Hayatındaki birçok şey ona o travmatik anıyı hatırlatır. Dışarı baktığında, yürüdüğünde yoğun bir şekilde bu travmatik olayla hemhal olur ve oradan çıkamamaya başlar. Birinci belirtisi bu. Bunu tekrarlayan bir biçimde gündüz vakti, gece rüyalarında travmatik anının detaylarını ve içeriğini tekrar tekrar kişi yaşar. İkinci belirti kümesi de travma sonrasında kişide aşırı uyarılma, tedirgin olma, tetikte olma hali görebiliriz. Biz burada aslında kişinin travma sonrasında sosyal hayata ve yaşama dair güveni sarsılmıştır. E, güvensiz bir kişi her an bir yerden bir tehditle karşılaşacağını ve bununla ilgili de e, tedirginlik yaşadığını e, danışanlarımızda görmekteyiz. E, bir başka konuda travma sonrası bireylerde zaman zaman kendini suçlama ve bu konuda böyle düşünceler geliştirme. Ben hatalı olduğum için bu başıma geldi. Oraya gitmeseydim bu gelmezdi başıma gibi belirtiler olabilmektedir. Bu da travma sonrasında bireylerde karşılaştığımız düşünce problemleridir. Ve son belirti kümesi de bu da sık karşılaştığımız bir tablo. Travma sonrasında kişiler hayatında temel aktivitelerinden kaçınmaya başlıyorlar. Özellikle travmayı hatırlatan olaylardan. Mesela işte bir kişi araba kullanırken trafik kazası geçirdiyse ve bu konuda belleği çok yoğunlaştıysa ve ciddi anlamda etkilendiyse bu sefer söz gelimi araba kullanmaktan, arabaya binmekten, toplu taşımaya binmekten kaçınabilmektedir. Bu tabii ki insanların yaşamını olumsuz yönde etkilemektedir. Söz gelimi kişi işe gidip geliyor olabilir arabasıyla ya da araba kullanma konusunda ciddi ihtiyaçları olabilir ve bu hayatını olumsuz yönde etkilemektedir. Zaten bu saydığımız belirtilerin aslında travmadan sonra ilk birkaç hafta, bir aya kadar olması çok doğal. Özellikle kötü yaşam olayları insanları etkiliyor çünkü. Bu da doğal bir şey ama bunun kronikleşmesi, uzun sürmesi bir psikiyatrik bozukluk oluşabildiği anlamına gelmektedir. Bu açıdan tedavi gereksinimi olmaktadır. Travma sonrası stres bozukluğu aslında travma kronikleştiğinde, uzun sürdüğünde çok ağır ve kötü seyredebilmektedir maalesef. Ama akut başlangıçlı, daha kısa süren travmalara yanıt daha iyi olmaktadır. Bu arada hangi kişiler, kimler daha travma sonrası stres bozukluğu geliştiriyor? Yani travmaya maruz kaldıktan sonra kimler daha fazla travma sonrası stres bozukluğu geliştiriyor? Bunun birkaç öngörücüsü var. Örneğin kişi o an psikiyatrik tedavi alıyorsa ya da bir kişi diyelim çok stresli, işte aile ilişkileri kötü, sosyal desteği kötü, genetik yatkınlığı falan varsa bunlar travmatik olay sonrası daha sık travma sonrası stres bozukluğu geliştiriyor. Bu konuda da özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bazen hasta yakınları çok fazla hastaları yaşadığı travmadan dolayı sorumlu tutuyorlar, suçluyorlar. Bu bazen aile içinde çok fazla dile geliyor. Bu aslında kişilerin travmadan sonra o sağlıklı baş edebilme kapasitesini kırıyor ve daha bozukluk, psikiyatrik bozukluk gelişmesine sebebiyet veriyor ve daha sürecin kronikleşmesine neden oluyor. Bununla ilgili biz ne yapıyoruz danışanlarla? Özellikle travma sonrasında terapilerde yaşadığı o sürecin, işte travmanın o sonuçlarını taşıyamadığını ya da onun kendi içinde o sonuçlarıyla sürekli meşgul olması, travmadan kaçınması, bunlar terapilerde, seanslarda hastanın gündemine göre konuşulabiliyor ve hastalar gerçekten çok fayda görüyorlar. Özellikle travmadan sonra uyku problemleri çok sıklıkla karşılaştığımız bir problem. Eğer uyku problemleri de sık olursa gerekirse o konuda da tedavi hemen vermeye çalışıyoruz. Bazen antidepresanları da sıklıkla kullanıyoruz tabii tedavi noktasında. Bir tek burada şeye dikkat çekmek istiyorum şu konuya. Bazen kişiler o travmayla yoğunlaştığında rahatlatmak için alkol alma gibi, kendini rahatlatacak beslenme gibi, sağlıksız besinler alma gibi tetiklendiklerinde böyle sağlıksız baş etme tarzları geliştirebiliyorlar. Bu hem bağımlılık gelişmesine sebebiyet veriyor hem de kişilerin bedensel sağlıklarıyla birlikte psikolojik sağlıklarını da olumsuz yönde etkiliyor. Bu noktada da eğer bir travmatik yaşam olayıyla maruz kaldıysanız ve bununla ilgili baş etmekte zorlanıyorsanız ve sonrasında da hayatınız ciddi anlamda olumsuz yönde etkilendiyse gerçekten bir profesyonelden destek almakta fayda var. Çünkü e, insanlar ciddi anlamda e, yapılan tedavilerden, e, aldıkları e, terapilerden fayda görmektedirler. Bu noktada dikkatinizi çekmek istiyorum. Teşekkür ederim.